Sizi uyardım efendim. Şimdi durmazsanız geriye dönüşünüz olmayacak. Her şeyinizi kaybedeceksiniz.
Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Paramparça bütün kalbim, sen oradayken benim güzel Emilie'm. Biliyorum ne yapacağım geri dönmek için. Gücümün bunları yapabileceğini bana söylememiştin.
Efendim, bu doğru değil.
Kaos bu mücevherleri ortaya çıkaracaksa alın size kaos.
Süper güçler bu şekilde kullanılmamalı.
Bence bu karar tamamen bana ait. Sana planımı anlatayım. Mücevherler benim olacak. Ve Emilie'm tekrar canlanacak.
Ama bu imkansız.
Bulacağım ve alacağım, bükeceğim ve kıracağım. Onun uyanması için savaşacağım. Ben kendimi buna adadım. İlk kim olacak? Şimdi başladım. Bana ver kaybolmuşları, sürülmüş ilhamsızları.
Efendim, bu şekilde olmaz.
Sessizlik, şimdi kaos vakti. Söyleyin! <laughs> İzle şimdi kaos vakti.
Efendim, mutlak güç bu değildir. Mutlak güç.
Yeter! Yapılması gerekeni biliyorum. Karanlığı, şüpheleri, o kıvılcımı alıp ateş yakacağım. Kaybolmuş yalnız ruhlar, Hammotu bulsunlar. Böylece sayemde o anlamsız hayatları bir anlam kazanacak.
Ben de yararsız ama.
Kime ne, sen bana yararsın ya, söyleyin. İzle şimdi kaos vakti.
Paris Gazetesi.